Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun adı kadro kuracağım. 100 genlik bir kadro kurmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Kaleye Mendy'yi koydum. Sol bek Robertson. Derece 2. Sol kanat Grealish, Jack Grealish var. Santrafor birincisi Calvert-Lewin. İkincisi de Harry Kane. Sağ kanatımız Ferran Torres. Sağ bekte geçici olarak Omar var. MO'muz birincisi David Beckham. İkincisi Kearney. Stoperlerimin birisi Cody. Diğeri de Matip. Ve bak 100 gen olduk. 100 gen 136 kimya. İyi oldu bence. Güçlendik. Burada zaten UEFA Avrupa Ligi'nden Cengiz Ünder'le Bailey'i alıyorum. Ona göre hani onların fiyatı satarsam onların fiyatı eğer düşükse satmam. Kullanırım. Diziliş değiştiririm. O zaman bir maç atalım. Ve görmüş olduğunuz gibi karşımdaki rakip Molde mi? Öyle bir takımla oynuyorum. Bu maçı yeneriz herhalde. Zaten kolay takım. Yenersek güzel. Penaltı atarak başlıyoruz. Harry Kane. Tam köşeye atıyorum. Artık şeyin bug'ını buldum. Tam köşeye atarak rahat bir şekilde penaltıları atıyorum. Şimdi onlar da sağ kanattan ilerliyorlar. Zaten sol beke temel kart bana zaten bedavaya çıkmış. 81 tane etkinlikti. 85 artı oyuncu veriyordu ya. İşte oradan Robertson çıktı. Ben de fiyatı az diye satmadım. Sonra işte etkinlikler geldiği için ya Toti'de büyük ihtimal herhalde bilmiyorum. Yeni bir etkinlik şeyi kartı almayı planlıyorum. Temel kartla zaten devam edilmez çünkü. Sağ beyi değiştireceğim zaten. Sağ kanata verdik. Şimdi Omar. David Beckham. Omar kaçtı. Çektim geriye. Verdim pasımı. Vurdum plasemi. Korner atamadım. Çok kötü oynuyorum. Şöyle şuraya orta açalım. <laughs> Yanlış yere attım. Tüh. Aa! Dokunamadı bile. Şu tüh. Niye atamadık ben de anlamadım. Bu maçı yenmemiz lazım. Hadi. Wingo. Topun dışarı çıkmasını hiç sevmiyorum. Zaman duraksıyor. Aşırı gıcık oluyor. Oy, a. Heh, tamam. Güzel.
Az önce büyük ihtimal kapı gıcırdaması sesi geldi. Kardeşim orada diğer odada olduğu için. Özür dilerim. Şimdi ani atak şansı. Şöyle bir golümüzü atalım. Az önce özür dilerim. Kardeşim de odada kapısını açtı. <laughs> Devam edelim. Boş verin onu. Kaç bir yeniyoruz? 2-1. Şu an bence kötü. Ben kendim kötü oynuyorum. Ben şeyi çok beğeniyorum. Stoper Kudi'yi. Tüh. Alamadık topu, güzel. Kullan hemen. Aslında ben Dembele'yi almıştım sağ kanat. Onu sattım 2 milyon coins'e ve hatırlıyoruz neydi onun adı? Bana bir oyuncu çıktı. Şampiyonlar Ligi paketinden. O videoyu daha yayınlamadım. Yine FIFA paket açılımı videosu. Onu daha yayınlamadım. Çok iyi bir oyuncu çıktı. Ben Dembele'yi alınca sattım. Yani tabii bayağı bir para geldi çünkü. Eğer satmasaydım sağ kanatta büyük ihtimal onu kullanacaktım. Uuu, çok güzel bir pas. Şu pasları çok iyi atıyorum. Uzun böyle pasları. Keirney güzel. Değişecek oyuncular sol bek, sağ bek. Santrafor Carlos Levin'in yerine kaleci LL. Fiyatlar birazcık düşsün de onların. Oyuncuların fiyatları düşsün. Şöyle Carlos Levin'e pasımızı attık. Ferran Torres. O da güzel bir gol attı yine. Dakika 90 artı 3. Değil artık. Maçı bitirecek hakem birazdan. Bitti. 4-1 yendi. Cidden kolay rakipti. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.